Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kahverengi, yeşil ve turuncu renkleri kullanacağım. İplerim bu şekilde. Tığımda 22 numara kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek şöyle göstereyim. Bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok da güzel bir model oldu. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir, iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak tekrar trabzan oluşturdum. 4 zincir boyunda ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar trabzana sık iğne ile sabitledim. Böyle bir yaprak oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki yuvaya sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçtim arkadaşlar. İki zincirli minik kirpikler oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzana sık iğne ile sabitledim ve tekrar sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battı yuvasına sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 4 zincir birleştirdim ve sık iğne 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar trabzana birleştiriyorum.
7 tane zincir çektim. Örneğimi ters çevirdim ve birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. 2 zincirli minik kirpikler oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 6. Trabzana geçiyorum. Sık iğne oluşturuyorum. 2 3 4 5 6. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki çiçeğimi oluşturacağım. Gövdeyi oluşturacağız. Buradaki yaprakları oluşturmuyoruz. Sadece zincir çekip atacağız. Tekrar iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1 2 üçüncüye ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir. Birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 5 6. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1 2 3. 1 2 3 4 5. Burada 6 tane çekiyorum. 6 tane sık iğne hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1 2 1 2 3 ve 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 5 6 birleştirdim. Yine örümcek oluşturuyorum. İki defa doladım. 1 2 3 1 2 3 4 zincir. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve buradaki yapraklı çimeni oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane yapraklı, 3 tane boş, 3 tane yapraklı, 3 tane boş diye devam edeceğiz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapacağız. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım.
Diğer ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen buradan şöyle ilk yuvaya sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1 2 3 defa doladım. Ve 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. En sonki trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 birleştirdim. Sıkıca. Burada bir tane zincir çekiyorum buradaki şeyimiz açılmasın diye. Hemen küçük bir örümcek oluşturdum. Buradaki yuvaya geçiyorum. 1 2 3 4 zincir, 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 5. Tekrar birleştirdim. Ve 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım ve buradaki yuvaya trabzan oluşturuyorum. Bir tane zincir çekiyorum aralarına. İkinci trabzan. Tekrar bir zincir. 3 4 5 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Geliyorum hemen burada şu zincirimizin dip kısmına sık iğne ile sıkıca tutturuyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Hemen zincirin üzerine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada bir zincir çekmiştik. O zincirin üzerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yuvaya sık iğne ile birleştirdim ve diğer yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı yere birleştirdim. Diğerine geçiyorum. Birleştirdim. Diğerine geçiyorum. Birleştirdim. Diğerine geçiyorum. 5 zincir birleştirdim. Diğerine geçiyorum. 5 zincir birleştirdim ve buradaki zincirin üzerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Küçük bir örümcek oluşturuyorum ve buradaki yuvaya geçiyorum. Yine buraya da yaprak oluşturacağım. Bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde 3 defa doladım.
1, 2, 3, 4, 5. Birleştirdim. Sık iğne. 2, 3, 4, 5. Birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kopardım arkadaşlar. Modelimi bu şekilde oluşturdum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel bir model oldu. Değişik bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. İnşallah kameram parlamıyordur yine her zamanki gibi. İki çiçek arası 3 tane bıraktım. Eksik ya da fazla siz istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Yazma kenarında da çok güzel durdu. Yapacak olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.